Almanlar ulan şimdi kime saracağız? Tamam bakıyoruz İngiliz'in iş bitti. Fransa'nın iş bitti. Amerika sonradan girecek savaşa. E Çin uzak. He, kim kaldı geriye? Komünist Ruslar kaldı. Seni Ruslar seni dedi. Sen beni sattın da oraya geçtin hemen dedi. Bunun üzerine Almanya Rusya'ya dünyanın en büyük kara harekatlarından birini düzenledi. Barbarossa Harekatı. Tamam. Ha bu burada yirmi milyon adam öldü, haberiniz olsun ha. Tamam. Alman tankları ilerlediler de ilerlediler. İlerledi de ilerledi. Başkent Moskova on kilometre tabelasının altında Alman tankları tık dedi, stop etti. Niye? Ruslar durdurmadı. Niye durdu Alman tankları? Niye durdu lan sence Furkan? Niye durduğunu söyleyeyim abim. Tanklar dondu çünkü. Anladın? Tanklar dondu. O dönemki motorlar su soğutmalıymış. E su donunca otomatikman tankta stop dedi, kaldı. Öyle orta yerde kaldılar. Anladınız? Bunun üzerine Adolf Hitler "Was? Was ist das? Ich möchte haben, ich liebe dich. Çözün lan bunu" dedi. Sen Almanca bilmediğin için ben tercüme edeyim size. Adolf Hitler kudurdu vatandaş. Dedi ki oğlum çabuk ne edin edin bunu çözün dedi. Kafana makineli tüfek dayanınca abim kafan ne oluyor? Çalışıyor değil mi? Almanlar hava soğutmalı motoru buldular ama bin dokuz yüz kırk beşte çok geç buldular. Ve o dönem o Alman Tiger tanklarını durdurmak vallahi mümkün değil. Tamam mı? E ne yapman lazım? İşte atıyorum tankın aks genişliği mesela şey değil mi? E, altı metre adı beş metre mi mesela değil mi? Bir tarafa çukur kazıyorlardı. O çukurdakini alıp kumu tamam beş metre ileriye tümsek yapıyorlardı. Hani tank girdiği zaman tamam bu taraf çukura girdiğinde bu taraf tırmanıyor ya, tanka takla attırıyorlardı. Bak basit ama etkili bir yöntem değil mi? Hemen Adolf Hitler ne dedi? Çabuk dedi. Bana dedi öyle bir araba yapın ki devrilmesin dedi. Ve kafana makineli tüfek dayanınca kafa çalışıyor işte. Almanlar neyi yaptılar? Volkswagen Beetle'ı yaptılar. Hepiniz biliyorsunuz. Tosbağa araba. Tosbağa araba bildin mi? O arabanın Almanya'da falan yarışları düzenleniyor. Tamam. Diyorlar ki bu arabayı devirene fabrikayı veririz. Hala çıkmadı deviren. Nasıl bir karasör, nasıl bir şey yaptılarsa araba abim lan yetmiş derece seksen derece eğimli şeyde rampada yağ döküyor, bilmem ne döküyor. İşte ne aklına ne gelebilecek her şeyleri döküyorlar. Arabayla geliyor, çekiver freni pıtı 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 kaplumbağa gibi dönüyor, kalıyor, devrilmiyor. Anladın? Yattın bak aklına. Al oradan kalmadı Volkswagen Battle. Battle savaş demek zaten. Ve Stalin de boş değil. Stalin de diyor ki ulan diyor bana öyle bir araba yapın ki bak bana öyle bir araba yapın ki rahat konfor istemem diyor. Bak rahat konfor istemem ama soğuk Rus şartlarına alışsın, o, o işte ona dayansın arabayı. Bak içine benzinli koy, yağ, su, tuz ne bilen ne koyma ama çalıştırdın mı araba çalışsın ve gitsin diyor. Kafana makineli tüfek dayanınca Rus mühendislerin de kafası çalışıyor abim. Onlar da neyi buldular? Bu ladaları buldular. Değil mi? Bak o arabalarda bir tane rahat yoktur. Ha belediyenin bankına oturmuşsun, tamam, ha o arabaya oturmuşsun. Belediye bankı daha rahattır. Tamam. Ama bak benim arkadaşta vardı o arabadan şeyden, tamam mı? Arabayı çalıştırdığında ekranda on bir tane ışık yanıyor lan. Akü, marş, şarj, dinamo, ne aklına ne geliyorsa hepsi yanıyor. Rulman atmış, sekman düşmüş, ne bileyim ne etmiş. Biz o arabayla otuz beş kilometre ne gittik? Yola gittik. Bana mısın demedi. Bak savaş zamanı zihinler de ne oluyormuş? Çalışıyormuş. Anladınız? Ve Almanlar iki haftada yaptılar bunu ha. Ta şeye kadar, Moskova'ya kadar dayandılar. Lan ödüllü soru. Moskova'yı alan tek Avrupalı kimdir? Var mı bilen? Hemen Google'a yazıyorum değil mi? Ben biliyorum ben güttüğüm oyunu. Moskova'yı alan tek Avrupalı. Oğullarım kimdir? Kimdir? Kısa boylu, kısa boyluyla takıntılı, kafada üçgen kukuleta şapka olan, el genelde şurada duran ve para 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 diyen birisi var. Kim o? Napolyon Bonaparte. Tamam. Ha, eyvallah Aker. Tamam. Napolyon Bonaparte. Bilin o adamı. Genel kültür olsun. Anlaştık. Peki bak Hitler alamadı ha. Napolyon Bonaparte aldı. Zamanında Moskova'yı, genel kültür olsun. Ama Hitler'i orada durduran ta teknik olarak Ruslardan ziyade eyvallah ama hava şartlarıydı. Moskova'yı alamıyorsun abim, çok soğuk. Ya donup kalıyorsun orada. Yani millet sefere yazın gidiyor. E, kışın geldin mi Rusya'ya donup ölüp kalıyorsun orada. Bu şey kışın çıkıyor sefere Napolyon. Vardığında yaz. Kafa nasıl? Zemzehir. Gerçi Rus'un yazı da neye benzer Allah Allah aşkına, yani iki gün üç gün ya vardır ya yoktur yani hani bu Barbaros Harekatı dünyanın en büyük kara harekatlarından birisidir. Almanya Rus'a da ağır bir darbe indirdi, tamam, ve Almanya bundan sonra çekildi.